Değerli dostlarım, herkese yeniden merhabalar. Osmanlı Devleti'ne dair soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bir gelin bakalım burada neler varmış. Değerli arkadaşlarım, baktığımda ilk olarak soruma yukarıdakilerden hangisi Salyaneli eyaletlerin özellikleri arasında yer almaz denmiş. Değerli dostlarım, Osmanlı Devleti'ne baktığımızda salyaneli eyaletler, salyanesiz eyaletler ve imtiyazlı eyaletleri görüyoruz. Salyaneli ve salyanesiz eyaletler arasında ise sürekli karışıklığa mahal verildiğini görmekteyim. Aslında derste ayrıntılıca bunların üzerinde durdum ama yeniden durmak istiyorum soru üzerinde de. Arkadaşlarım, salyaneli eyaletler merkeze uzak eyaletlerdir. Merkeze uzak olduğu için ben oralarda tımar sistemini uygulayamam. Çünkü tımar sisteminden yetiştirmiş olduğum askeri nasıl ta Trablusgarp'tan Akdeniz limanına, oradan başkente, oradan Balkanlara savaşa götüreceğim. O yüzden salyaneli eyaletlerde ben iltizam sistemini uygularım. Ve oradaki toprağı yani mukata araziyi ne yaparım? Kiralarım oranın zenginlerinden birine. İşte o kiraladığım kişi yani iltizamdaki görevli ise mültezim adını alır. O zaman unutmuyorum. Salyaneli eyaletler merkeze uzak eyaletlerdir. Salyaneli eyaletler maaşlı yani yıllıklı eyaletlerdir. İltizam sisteminde bana gelen o para var ya, o yıllık yani salyanedir işte o. Bunun yanı sıra merkeze uzak dedik ve buralarda tımar sistemi uygulanmaz, iltizam sistemi uygulanır dedik. İltizam sistemindeki görevliye ise mültezim adı verilir dedik. Bunlar salyaneli eyaletler. Bir de gelelim salyanesiz eyaletlere. Salyanesiz eyaletler ise merkeze yakın eyaletlerdir. Merkeze yakın olduğu için ben oralarda iltizam sistemini uygulamam. Ben oralarda tımar sistemini uygularım. Ve değerli dostlarım, tımarda ben neler yapıyordum? O toprağı işletiyordum. O topraktan elde edilen ürün üzerinden vergi alıyordum ve o vergiyle de önce devlet adamlarının maaşını karşılıyordum. Daha sonra kalan parayla asker yetiştiriyordum. Yetiştirdiğim askeri savaş zamanı savaşa, barış zamanı da bölgenin güvenliğini koruması için görevlendiriyordum. Ve arkadaşlarım, bölgenin güvenliği korununca da merkezi otorite artmış oluyordu. Unutma, salyaneli eyaletler merkeze uzak eyaletler. Salyanesiz eyaletler merkeze yakın eyaletler. Mesela hocam örnek verir misin? Veririm. Salyaneli eyaletlere örnek verecek olursak Kuzey Afrika'yı verebiliriz. Mesela Trablusgarp, mesela Cezayir değerli dostlarım ya da Tunus gibi yerleri örnek olarak verebiliriz salyaneliye, merkeze uzak olana. Peki hocam salyanesize örnek verin. Mesela Rumeli, merkeze yakın olması gerekiyor Rumeli. Mesela Anadolu ya da Musul gibi yerlerde salyanesiz eyaletlerdir. Yani merkeze yakın eyaletlerdir. Tımar sistemini uygularım oralarda. Şimdi soruya bir bakalım. Yukarıdakilerden hangisi salyaneli eyaletlerin özellikleri arasında yer almaz?
Şimdi benim burada neyi bilmem lazım bu soruyu çözmek için? Salyaneli eyaletlerin özelliklerini bilmem lazım. Mesela tımar sistemi uygulanmıştır diyor. Değerli dostum, salyaneli eyaletler merkeze uzak eyaletler. Tımar sistemini uygulayamam ki. Ben orada iltizam sistemini uygularım ve iltizam sisteminde mukata arazimi kiraladığım için bana nakit para getirir. Oradaki görevliye de mültezim denir. Bakın tımar sistemi uygulanmıştır diyor. Hayır, bu yanlış. Zaten yer almayanları soruyor. Bu yanlış. Yani bu benim doğru cevabım içerisinde olacak. Peki merkeze uzak eyaletlerdir diyor. Bu doğru arkadaşlar. Bunu doğru cevabım içerisinde alamam. Geliri doğrudan hazineye aktarılmıştır diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Ne yapıyor? Bana nakit para getiriyor dedim. O zaman arkadaşlarım salyaneli eyaletlerin özellikleri arasında yer alanlar hangileri? Merkeze uzak olmaları doğru. Geliri doğrudan hazineye gider doğru. Bana yer almayanları sormuş. O yüzden yalnız birin yer aldığı A seçeneği doğru cevabım olacak değerli dostlarım. Salyaneli ya da salyanesiz eyaletleri eğer videoyu dinlemediyseniz anlattığım videoyu mutlaka dinleyin arkadaşlarım. Kitaplardan öğrenmek daha zor olacaktır. O anlatımla kolayca öğrenebilirsiniz. Devam edelim yeni soruya. Arkadaşlarım soru bana diyor ki Osmanlı Devleti'nde padişah yasama, yani yasa çıkarma, kanun çıkarma, yürütme ve yargı gücünü elinde tutan kişidir. Yukarıdakilerden hangileri padişahın yargı yetkisinin olduğunu gösterir diyor. Şimdi arkadaşlarım baktığımda yasama, yürütme ve yargı kimin elinde şekillenebiliyormuş? Padişahın elinde şekillenebiliyormuş. Bana hangi görevleri sorulmuş? Yargı görevleri sorulmuş. Bakalım müsaadere. Arkadaşlarım müsaadere ferdin malına el koyma değil mi? Padişah birini suçlu olarak görüyorsa ve o malları haksız yere kazandın diyorsa onun malına el koyabiliyor mu? Koyabiliyor. Fatih koymadı mı? Koydu. <coughs> Değerli dostlarım bir ceza vermiş oluyor değil mi orada? Yani mahkemenin işini yapmış oluyor. Demek ki bu yargı görevidir. Gelelim kulluk hakkına. Arkadaşlarım kulluk hakkı padişahların devşirme kökenlileri yani kul sisteminden yetişenleri öldürme hakkıdır. Dolayısıyla arkadaşlarım ben kulluk hakkıyla Yeniçeri ağasını idam edin diyorsam orada yargı yapmış olmuyor muyum? Yargı yetkimi kullanmış olmuyor muyum? Tıpkı bir mahkeme gibi hüküm vermiş olmuyor muyum? Oluyorum. Dolayısıyla bu da yargı yetkisini gösterir. Ama 3'te verilen ferman yeni bir yasa çıkarma değil mi? Yeni bir yasa çıkarma. O zaman arkadaşlarım yasa ya da kanun çıkarma yasama görevleri arasında yer alır. Bana yargı görevleri sorulmuş. O yüzden 1 ve 2'nin yer aldığı Denizli seçeneği doğru cevabım olacak. Devam edelim yeni soruyla, bakalım ne varmış.
Arkadaşlarım son derece iyi ve güzel bir soru, bakalım. İlber Ortaylı'nın dünyanın son hükümdarı, son evrensel imparatoru dediği padişah döneminde aşağıdaki saraylardan hangisi yönetim merkezi olmuştur diyor. Bak şimdi değerli dostum, öncelikle benim bu soruda İlber Ortaylı'nın bu cümlelerle kimi nitelediğini bilmem lazım. Sonra da o nitelenen kişinin hangi sarayı yönetim merkezi yaptığını bilmem lazım. Normal şartlarda İlber Ortaylı Fatih Sultan Mehmet için ne diyordu arkadaşlarım? Fatih kadar iyi olan 5 tane hükümdar olsaydı dünyada, dünya çok daha entelektüel, çok daha kültürlü ve çok daha renkli bir hale gelirdi diyor İlber Ortaylı. Ama soruda bana bunu sormuyor. Soruda İlber Ortaylı'nın dünyanın son hükümdarı dediği kişi, son evrensel imparatoru dediği kişi soruluyor arkadaşlarım. O yüzden bu Fatih Sultan Mehmet değildir. İlber Ortaylı'nın burada bahsettiği kişi 2. Abdülhamit'tir. Kimmiş? 2. Abdülhamit'tir değerli dostlarım. 2. Abdülhamit döneminde yönetim merkezi olan yer ise Yıldız Sarayı'dır. Dolayısıyla değerli dostlarım doğru cevabım da E seçeneği olur. İtiraf edin. Soruyu gördünüz. Buradaki nitelemeyi gördünüz. Fatih dediniz ve cevap da o zaman Topkapı Sarayı olur dediniz. Değil değerli dostlarım. Dediğim gibi 2. Abdülhamit'i böyle niteliyor İlber Ortaylı ve onun döneminde merkez haline getirilen yer de Yıldız Sarayı'dır. Ama biz yine de saraylara bir bakalım mı arkadaşlarım? Bakın, Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet döneminde inşa edilen ve Osmanlı'ya en uzun süre merkezlik yapan saraydı. Beylerbeyi ve Çırağan Sarayları Sultan Abdülaziz dönemindeydi. Dolmabahçe Sarayı ise arkadaşlarım Abdülmecit döneminde inşa edilmiş sarayımızdı. Cevabımız bu yüzden E seçeneği. Ve Yıldız Sarayı'nın yapımına 3. Selim döneminde başlanmış, 2. Abdülhamit döneminde ise tamamlanarak devletin yönetim merkezi haline getirilmiştir. Doğruyu işaretledik, devam ediyoruz. Baktığımızda yeni soruda bize diyor ki Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun toplantılarına katılan, gerektiğinde ordunun başında sefere katılıp serasker ünvanını alan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Vezir-i Azam padişahın yerine sefere gidiyor muydu? Gidiyordu. Padişahın yerine sefere gittiğinde Vezir-i Azam'a hangi ünvan veriliyordu? Serdar-ı Ekrem ünvanı veriliyordu. Soruda sorulan o değil. Aklın Serdar-ı Ekrem'e yani Vezir-i Azam'a gitmesin. Yani Sadrazam'a gitmesin. Onun padişahın yerine sefere gittiğinde aldığı ünvan Serdar-ı Ekrem. Soruda sana onu sormuyor. Soruda sana diyor ki Divan-ı Hümayun toplantılarına katılan, gerektiğinde ordunun başında sefere katılıp serasker ünvanını alan Arkadaşım Serdar Asker değil, Serasker ünvanını alanı soruyor. Serasker ünvanıyla ordunun başında sefere gidiyorsa o vezirdir arkadaşlarım. Vezir-i Azam ya da sadrazam değildir. Direkt kubbe altı vezirleridir. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacak değerli dostlarım. Bakın yine aldatmacası yüksek bir soru. Yine bizi sazan gibi böyle sadrazamı atlatacak bir soru. Size soruyorum. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Devam edelim. Yeni soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Şeyhülislam'ın genel özellikleri arasında yer almaz diyor. Bir bakalım. Divanın daimi üyesi olmayıp sonradan katılmıştır. Derste gösterdin Zeki Hocam. Divana katılan ilk Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'ydi. Kanuni dönemindeydi o zaman, bu bilgi doğru. Divanda alınan kararlar dine uygunluğuna karar vermiştir. Divanda karar alınıyor. Dine uygun mu diye Şeyhülislam'a soruluyor. Şeyhülislam da fetva yani ifta belgesi veriyor. Evet bu dine uygundur şeklinde. Dolayısıyla bu bilgi de doğru. Arkadaşlarım makamına Bab-ı Meşihat denilmiştir. Şeyhülislamlık makamına Bab-ı Meşihat adı verilmiştir. Zaten 2. Abdülhamit döneminde de heyeti vükela kurulup nazırlıklar göreve başlayınca, yani vezirlikler nazırlıklara çevrilince Bab-ı Meşihat Dairesi olacak Şeyhülislamlığın adı. Bu da doğru. Protokol bakımından sadrazam ile eşit durumdadır. Özellikle Kanuni döneminde Ebu Suud Efendi ve sonrasında gelen Şeyhülislamlar değerli dostlarım zaman içerisinde son derece güçlenmişler. Protokol bakımında da sadrazam ile eşit konuma gelmişlerdir. Fakat C'de gerektiği zaman davalara bakmıştır diyor. Doğru mu bu? Yanlış. Şeyhülislamlar davalara bakmaz. Divan-ı Hümayun'da davalara bakan kişi kazaskerdir. Neden? Çünkü kazasker kadı ve müderris ataması yapıyor. Atamış olduğu kadı yanlış karar verirse onun hatasını düzeltecek olan da yine kazaskerdir. O yüzden davalara kim bakmıyormuş? Şeyhülislam bakmıyormuş. Cevabım bu yüzden Ceyhan seçeneği olacak. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde padişahların tahta çıkışları incelendiğinde ölen padişahın yerine oğlunun, erkek kardeşinin veya amcasının geçtiği görülmüştür. Bu bilgiye göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak tahta geçmede tecrübeye önem verilmiştir. Arkadaşlarım, tahta geçmede tecrübeye önem verildi diyebilir miyim ben? Diyemem. Buradan bunu çıkaramam. Hep en tecrübeli olan geçmiştir şeklinde bir ifadeye yer veremiyorum maalesef. O yüzden bunu alıyorum. Peki tahta geçme hakkı Osmanlı ailesine aittir. Evet bu doğru. Tahta geçme hakkı Osmanlı ailesine aittir. Yani bir kişiye değil. Osmanlı ailesinden olan her erkek üyeye aittir. Yani ülke hanedanının ortak malıdır anlayışı yok mu? Osman ve Orhan Bey dönemlerinde. Tamam, sonra 1. Murat değiştirecek eyvallah da burada ülke hanedanının ortak malıdır anlayışı üzerinden soru bize sorulmuş. Arkadaşlarım ülke hanedanının ortak malıdır anlayışında Tahta geçme hakkı Osmanlı ailesine ait değil mi? Evet. O yüzden arkadaşlarım 2'yi doğru olarak alıyorum. Bakalım. Hanedanın kadın üyelerinin tahta geçme hakkı yoktur diyor. Doğru mu bu bilgi? Doğru arkadaşlarım. Eğer onların tahta geçme hakkı olsaydı yukarıda da zaten bana ne yapardı arkadaşlarım? Bir kadını kasteden bir cümle ya da bir ifade kullanırdı. Örneğin padişahın kız kardeşleri de tahta geçebiliyor derdi ama Osmanlı tarihinde değerli dostlarım, ülke hanedanının ortak malıdır anlayışının uygulandığı dönemde ülke ancak erkekler aracılığıyla ilerletilmiştir. Yani Osmanlı ailesinden olacak ama erkek olacak şartı gelmiştir. O yüzden 3 de doğru değerli dostlarım. Kadınların tahta geçme hakkı yoktur. O da cevabımı ne yapar o zaman? 2 ve 3'ün bulunduğu Denizli seçeneği yapar. Peki değerli dostlarım, birinci öncülü incelediğimizde tahta geçmede tecrübeye önem verilmiştir diyor. Tecrübeden ziyade burada kafamızı karıştıracak olan şey Ekber ve Erşet sistemidir. Ekber ve Erşet sistemi geldikten sonra 1. Ahmet döneminde en yaşı en büyük ve aklı yerinde olan, Ekber ve Erşet olan, yani büyük ve olgun olan tahta geçmiştir. Bu usulü kastetmiyor burada, tamam mıyız? Ona dikkat edelim. Yola devam edelim, yeni sorumuzda bakalım ne varmış. Soru da bana diyor ki, şöyle bir baktım da sorunun önünü kapatmayayım diye. Osmanlı Devleti'nde içinde ailelerin, çocuk sayısının, mirasçıların durumunun, ölenlerin sosyal konumunun, medeni hallerinin, aile yapılarının yer aldığı ve birden fazla evliliğin hangi amaçlarla yapıldığına dair bilgilerin bulunduğu defterler aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi arkadaşım baktığımda defterlere, tahrirler. Tahrirler arkadaşlar ne yapıyor? Toprak kayıtlarının tutulduğu defterlerdir. Şeriye sicilleri mahkeme tutanaklarıdır. Mahkemelerde alınan kararların tutanaklarıdır ve onların mahkeme kararlarının yazıldığı defterlerdir. Ruznamçe kazaskerin tuttuğu defterdir. Mühimme defterleri divan toplantılarında alınan kararların kaydedildiği defterlerdir. Ama soru bana neyi soruyor değerli dostlarım? Bak. Aile içindeki çocuk sayısı, mirasçıların durumu, ölenlerin sosyal konumu, medeni halleri, aile yapılarının yer aldığı ve birden fazla evliliğin hangi amaçla yapıldığı dahi yazıyor diyor. İşte bu burada bahsi geçen defter tereke defteridir değerli dostlarım. Her şeyini yazarlar içerisine. O yüzden cevabımız da Edirne olur. ÖSYM bu tür bilgilere dikkat ediyor. Sadece tereke defteri özelinde değil, tahrir, şeriye sicilleri, ruznamçe ya da mühimme defterleri ya da tereke defterleri bizim için önemlidir. Soru ihtimali de bir hayli yüksektir. Aman dikkat edelim.
Gelelim yeni sorumuza. Soruda bana diyor ki Osmanlı Devleti'ne İstanbul'dan sonra en uzun süre başkentlik yapan yer aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz şunu biliyoruz. Hep diyoruz ki işte Osmanlı Devleti'ne en uzun süre başkentlik yapan yer İstanbul'dur. Osmanlı Devleti'ne en uzun süre merkezlik yapan saray Topkapı Sarayı'dır diyoruz. Hep bunu biliyoruz. Ama İstanbul'dan sonra en uzun süre başkentlik yapan yer neresi onu biliyor muyuz? Arkadaşlarım bakın ben Osman Bey döneminde Bilecik'i başkent yapıyorum. Daha sonra Orhan Bey döneminde Bursa'yı başkent yapıyorum. Bakın Bursa. Ama hemen ardından İznik'i alıp İznik'i başkent yapıyorum. Ama Orhan Bey'in oğlu da geliyor. Sazlıdere Savaşı ile Edirne'yi alıyor. Sırp Sındığı Savaşı ile güvenliğini sağlayıp hemen Edirne'yi başkent yapıyor. İşte bakın 1. Murat döneminde Edirne başkent değerli dostlarım. Daha sonra kim geliyor? Yıldırım Bayezid. Yine Edirne başkent. Sonra Fetret Devri yine Edirne başkent. Sonra Çelebi Mehmet dönemi yine Edirne başkent. Sonra 2. Murat dönemi yine Edirne başkent. Yani özetle değerli dostlarım, İstanbul'dan sonra en uzun süre başkentlik yapan yerimiz Edirne'dir değerli dostlarım. Cevabımız bu yüzden Ceyhan seçeneğidir. Gelelim başka bir soruya. <clears throat> Osmanlı Devleti'nde şehzade sancakları arasında yukarıdakilerden hangileri bulunmaktadır? Şimdi arkadaşlarım sancak sistemini bir ele alalım. Sancak sistemi bizim şehzadelerimize tecrübe kazandırdığımız sistemdi. Biz şehzadelerimizi herhangi bir sancağa gönderiyorduk, şehzade sancağına. Orada yönetiyorlardı orayı ve yönetim tecrübesi kazanıyorlardı. Arkadaşlarım buradaki amaç şehzadeye yönetim tecrübesi kazandırmaktır. Sancak sistemini kuran Orhan Bey'dir. İlk defa o kendi oğlu olan 1. Murat'ı sancağa gönderiyor. Bu yüzden sancaktan gelerek tahta geçen ilk padişah da 1. Murat olmuştur. Sancak sistemini yasa haline getiren Fatih Kanunnamesi ile 2. Mehmet olmuştur. Sancağa son çıkan padişah da 3. Mehmet olmuştur değerli dostlarım. Osmanlı Devleti'nde şehzade sancaklar arasında hangileri bulunur diyor. Bakalım. Manisa var mı? Var. Kim yetişti Manisa'dan? Mesela Kanuni yetişti. Hatta Fatih bir dönem yine Manisa'da bulundu. Arkadaşlarım Kütahya var mı? Var. Amasya var mı? Var. Hatta arkadaşlarım Amasya'da bir şehzade heykeli yok mu? O şehzade heykelini buraya koyabilir miyiz Melike lütfen? Bunun dışında değerli komik bir şehzade heykeli çünkü. Bunun dışında arkadaşlarım Trabzon, nereden hatırlıyorum? Yavuz Sultan Selim'den hatırlıyorum. Yine şehzade sancakları arasındadır. Yani bunların hepsi vardır. Ama ben ekstradan bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nde Anadolu dışında tek şehzade sancağı Kefe'dir arkadaşlar. Kefe nerededir? Kırım'ın Kefe Limanı'dır arkadaşlarım ve buraya giden kişi ise Yavuz'un oğlu olan, yani 1. Selim'in oğlu olan 1. Süleyman. Yani Kanuni Sultan Süleyman'dır değerli dostlarım. Yavuz'un burayı sancak olarak istemesi, oğluma burayı sancak olarak verin demesi ise tamamen stratejik bir karardır. Daha sonra Yavuz gizli yollarla Karadeniz'i aşarak oraya geçiyor. Orada Kırım Hanı'ndan, yani kayınpederinden asker istiyor ve babasına karşı savaşıyor arkadaşlarım. Kırım'ın Kefe Limanı'nın sancak olması kesinlikle stratejik bir sancak noktasıdır. Yavuz tarafından babası 2. Bayezid'den talep edilmiştir. Önemli midir? Evet, çok önemlidir. Hepsi şehzade sancağı mıdır? Evet. O yüzden cevabımız ne olacak? Edirne seçeneği olacak. Şimdi devam edelim. Yeni soruya bir bakalım. Yeni sorumuzda ne diyormuş? Arkadaşlarım, yeni soruyu ben çözmüyorum, siz çözüyorsunuz. Bence son derece önemli bir bilgi. Derste ben bunu anlattım. Özellikle hem Abdülmecit döneminde ben buna değindim. Ama biz bu videoyu kültür medeniyetten sonra sizlere soru çözümünde pekiştirme olarak yer alacak bu video. O yüzden arkadaşlarım dikkatlice bir bakın bakalım. Sultan Abdülmecit döneminde kaymakam, nahiye müdürü, mal müdürü, okul müdürü gibi devlet memurlarının yetiştirilmesi amacıyla açılan ve Atatürk döneminde Siyasal Bilgiler Fakültesine dönüştürülen okul aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Buyurun arkadaşlarım, sorunun cevabı sizde. Ne yapıyorsunuz? Alta yorumlara yazıyorsunuz. Ben de oralarda olacağım. Hiç merak etmeyin değerli dostlarım. Görüşmek dileğiyle, eğitimle ve hoşgörüyle kalın.